Herkese merhaba, ben Buğra. Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 vs 1 atacağız. 4 vs 1'e yapmadım çünkü 4 vs 1 çok fazla kişi olur. Zor olur ama biz zorları başarmış insanız. O bize zor gelmez çok. Biz ne zorluklar çektik. Arkadaşlar. Ya ben iki kişilik işte böyle istemedim ama ya. Takımdan çık ya. 2 vs 1 atacağım diyorum ben ya. Takıma birisi geliyor. Ha bu arada sen kaç parmak oynuyorsun derseniz. Demediyseniz de ben tekrar söyleyeyim işte. Ben 8 parmak oynuyorum. Evet. 8 parmak oynuyorum ben arkadaşlar. Ve çok da yeni başladım yani 8 parmağa. Siz de kanalıma bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın bir günde 3 video veya 2 video atıyorum. Siz de bir benim emeklerime karşı bir like atın, bir abone olun, bir de bildirimleri tümünü açın ya. O kadar emeğim var yani. Alırım bir like'ınızı. Ve bu arada sarı kalp yapan herkese kalp atacağım. Yan yan lirayı da koptuk kayışlar, göz kamaştırıyor bizim kayış tofaşlar. Bakın arkadaşlar, normalde filmde olanlar. Bay bay. Atladım. Hep öyle oluyor gerilim filmlerinde. Bence Sinop'a çok adam attılar, Sinop. Ha Sinop dediğim de şuraya yani, ben oraya Sinop diyorum. İnşallah Sinop'a adam attılar. Sinop'ta teknelerden çok güzel loot çıkıyor. Çok. <laughs> O yüzden ilk hep tekneleri atlarım da bulak. En sevdiğim M24, bakın ben ne dedim? Ben tekneden çok güzel loot çıkıyor demedim mi? Atladı mı adam? Beni bilenler bilir. Ben bu pompalıyı efsane iyi oynarım. Scar. Bay bay. <laughs> Pompalı.
Bir 4x veya 6x'e. 3x o da olur, o da olur. Atlasana lan. Buradan illa ya 4x çıkacak ya 6x. Scar'ı alayım. Neden bir M762 bir de Scar'ı aldım derseniz, çünkü bakın mermileri daha fazla oldu. Öyle bir taktik var. Bekleyin, geldim geldim. Arkadaşlar inşallah ölüm. O adamın M4 buz var. Ama bizi işler mi? İşlemez. Montaj Stars gibi sıfır kupalarda, bir kupalarda gidip Allah adamları öldürüp baba yer mi yemez deme benzemez bu işler. Abi dur bot ya. Bot mu lan acaba gerçekten? Aha M4'lü. Her yerde o M4'lü adamı arıyorum. Bunu arıyorum da bir yandan da şimdi korkuyorum. Karşıma çıksa vurur. Yani korksa vuramaz da kolu <laughs> ne diyorum ben ya? Güzel oynuyorsa tabii ki de vurur. Hile olalım mı?
Burada duralım, lootumuzu yapalım arkadaşlar. Ay ne oluyor? Ya. Şimdi ya yanımda arkadaşım olsaydı onu çağırırdım. Dırırı. Dırırı. <laughs> Araba var san. Adam mı o? Beni kovalayacak. Bu beni kovalayacak. Hayır ama hayır. Yapma. Canım da yok. Alana gideceğiz ya. Adamın M416 buzu var. İkide bir ben de yapıp duruyorum ya. Ya oğlum. Öleceğim ya. Öleceğim.
Bot taklidi yaptım, gelir inşallah. Benim gerçek olduğumu anladı şimdi. Kaçacağım vallahi, kusuruma bakmasın. Of. Uf, çok iyiydi arkadaşlar. Çok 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 iyiydi. Loot'unu alamadım alan geldi diye. Oo, bayağı vurdum. Bir dakika, adamda unicorn seti mi vardı? Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu vallahi. Canımı basayım da. Hayır, durmuyor araba ya. Çok aksiyon dolu bir maç oldu. Arkadaşlar orada ben öleceğim şey dedim. Aha öldük dedim vallahi. Ama bir baktım kazandım. İşte pes etmeyeceğim. Hep kazanacaksın.
Mermim yok. 6 kaldı ya. Mermimi hiç boşuna harcamayacağım. Full M24 kullanacağım. Full. Gördüm. Ona çok sıktım. O ya kaçmak. Ya ne diyorum ben? Onun kaçması gerek. Benim 556'm yok. Vallahi yok. M24'ten oynayacağım, mecburum. Almak zorundayım UMP'yi. Aha. Öldüm. Ölmedim. Kitime basabilirsem ölmem inşallah. Ama ya of. Oh baby, ne yaptın sen? Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Çok güzel oynadım. Çok güzel bir maç oldu. Siz de beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben güzel oynadığımı düşünüyorum. O zaman kanalıma like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.